S and P beş yüz endeksinin rekor seviyelerine yakın bir noktada başladığı ralli, özellikle büyük teknoloji şirketlerindeki düşüşle duraksadı. Piyasalar güne beklentilerin altında gelen Amerika çekirdek enflasyon verileri ve Fed'in faiz indirimine gidebileceği umutlarıyla başlamıştı. Bu beklentilerle dolar iki bin yirmi üçten bu yana en düşük seviyesine gerilerken tahvil getirileri düştü. Özellikle iki yıllık tahvil getirileri yüzde dördün altına indi. Yatırımcılar Eylül ayında bir faiz indirimi olasılığını yaklaşık yüzde yetmiş beş olarak fiyatlamaya başladı. Başkan Donald Trump'ın Çin'le müzakerelerde nadir toprak elementleri ve mıknatısların önden tedarik edileceğini ve Amerika'nın Çinli öğrencilere üniversitelere giriş izni vereceği bir ticaret çerçevesinin tamamlandığını açıklaması gündemdeydi. Dow Jones günü yatay tamamlarken S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta yirmi yedi değer kaybetti. Endekste en iyi performansı enerji ve altyapı sergilerken, takdirsel tüketim ve ham madde en zayıf performans gösteren sektörler oldu. Nasdaq endeksi ise yüzde sıfır nokta beş oranında geriledi. Muhteşem yedi getiri endeksi yüzde sıfır nokta sekiz düşüş gösterirken, küçük ölçekli şirketleri içeren Russell iki bin endeksi yüzde sıfır nokta dört değer kaybetti. Avrupa borsalarında karışık bir seyir izlendi. DAX endeksi yüzde sıfır nokta on altı, Kakaran kırk yüzde sıfır nokta otuz altı, İBEX yüzde sıfır nokta altmış bir düşerken F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta on üç artış kaydetti. Volatilite endeksi V I X ise on yedi nokta otuz altı seviyesine çıkarak yüzde iki nokta kırk iki artış gösterdi. Yatırımcılar önümüzdeki hafta ekonomik takvimde F E D toplantısını ve Başkan Powell'ın açıklamalarını takip edecekler. Dolar endeksi doksan sekiz altmış beş seviyesine gerileyerek yüzde sıfır nokta kırk iki düşüş kaydetti. Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta elli dört, sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta otuz dört, Japon yeni dolar paritesi yüzde sıfır nokta yirmi üç değerlendi. Dün açıklanan Amerika Mayıs ayı çekirdek enflasyon verisi beklentilerin altında arttı. Bu durum, şirketlerin artan gümrük vergisi maliyetlerini henüz tüketicilere tam olarak yansıtmadığı şeklinde yorumlanırken, ekonomistler önümüzdeki aylarda firmaların fiyatları daha belirgin bir şekilde artırmasını bekliyor. Piyasa katılımcıları, Fed Başkanı Powell'ın para politikası konusunda ince bir çizgide yürüdüğünü belirtiyor ve gelecek haftaki Fed basın toplantısında para politikasının geleceğine dair ipuçları aranacağını belirtiyorlar. Amerika hazine tahvilleri, özellikle otuz dokuz milyar dolarlık on yıllık tahvil ihracının ardından talep gördü. Getirilerde düşüş yaşanırken bu düşüşe kısa vadeli tahviller öncülük etti ve iki yıllık hazine tahvil getirileri yüzde dördün altına geriledi. on yıllık hazine tahvil getirisi ise altı baz puan düşüşle yüzde dört nokta kırk bir seviyesine indi. Avrupa'da ise Almanya on yıllık tahvil getirisi bir baz puan artışla yüzde iki nokta elli üçe, İngiltere yine bir baz puan artışla yüzde dört nokta elli beşe yükseldi. Türkiye beş yıllık C D S primi iki yüz seksen dokuz nokta elli yedi baz puana gerileyerek dört nokta sıfır bir baz puanlık düşüş kaydetti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.